Herkese merhabalar. Bu konumuz yeni dünya düzenine geçiş süreçlerinde kendimizi dönüştürmemiz ve yükseltmemiz üzerine olacak. Dünya her geçen gün daha da hızlanarak yeni haline yaklaşmakta. Yeni sürümü ile güncelleniyor. Zamanın akışı ve hızlanışı değişti. Eski sürümdekiler yeni sürümde uyuşmazlık sorunları yaşayacaklar. Bu şu anda da oluyor. Bunu şu anda da deneyimliyoruz. Peki şu anki sistemle ilgili sizlerin uyum hali nasıl? Bu sorunun cevaplarını duyar gibiyim ki çok sıkça duyuyorum. Siz de görüş ve düşüncelerinizi ve sizdeki durumu lütfen yorumlarda belirtiniz. Konuda ilerlemeden önce bir iki şeye açılım sağlayalım. Az önce eski sürüm ve yeni sürüm olarak ifade ettim. Bu tanımın karşılığı sizin eski dünyadaki ve yeni dünyadaki halleriniz olacak. Ben bunu sürüm ya da versiyon olarak tanımlıyorum. Çünkü takip eden ve araştıranlar bilir ki insan 1.0 ya da 2.0 olarak tanımlamalar getirilmiştir. Sanayi 1.0 ya da 4.0 ya da 5.0'a doğru ilerliyoruz. Sanayi devrimleri insani devrimler olmakta. Aslında burada olan şey tam olarak sanayi devrimi değil, insani devrimdir. İnsanın devrimiyle birlikte ilerleyen sanayileşme ve küresel yükseliştir. Gelişen insan kendisini sınıflandırmaktadır. Bu doğrultuda ben de sürüm ve versiyon tanımlamalarını kullanıyorum. Konumuza dönecek olursak. Sizlerin yeni dünyaya uyum içinde adapte olabilmenizin yolu, sizdeki eski sürüm yani versiyonu yeni kodlarıyla değiştirmeniz maalesef yeterli olmayacak. Hem kodlarınızı değiştirmeniz hem de kodlarınızı taşıyan kalıbınızı da değiştirip dönüştürmeniz gerekmekte. Peki bu kod ne? Ve neyin nesidir bu kod? Hayatımızdaki her şey birer koddur. Hatta kodlama eğitimleri ve sistemleri vardır. Dileyen araştırıp konu hakkında daha geniş bir bilgiye sahip olabilir. İnsan doğduğu an itibariyle kodlanır. Önce ailesi, sonra arkadaşları, sonra eğitim kurumları, sonra iş hayatı. Bunların hepsi size yüklemler yaparak sizleri kodlar. Günümüzde insanların en aktif şekilde kodlayan sistemlerin başında radyo TV gelmektedir. Radyolar TV'lere oranla daha az kod yayını yapmaktadır. TV'ler tam bir kodlama araçlarıdır. TV'ler hem sözsel hem görsel hem de hissel kodlamalar yapmaktadır. İnsanlar TV izlerken bir tür hipnoz halindedirler. İzledikleri şeylere göre ruhsal hali ve enerjisel hali değişkenlik gösterir.
Ve TV başındayken insanlar daha zayıftırlar. Özellikle iyi kodlanan bir insansa o zaman çok daha hızlı bir şekilde yeni kodlara tepki verir. Kodlamanın bir diğer tanımı olarak hipnozu kullanabiliriz. İnsanları hipnotize etmek hiç bu kadar kolay olamazdı. Uyum sağlamak ve uyumlanmak sadece algısal değişimle yeterli değildir. Mana alemi kadar madde aleminde de değişim şarttır. Bütünlüğün uyumlanması için değişimin ve dönüşümün sadece algıda olmadığını anlamanız ve bunun için kendinizi bütünlüğe yeni bir versiyon olarak taşımanız yeni sistemde olmazsa olmazınız olacaktır. Sizi taşıyan ve taşıyacak olan kalıplarınız size yeni sistemde ilerlemenizi sağlayacak olandır. Hangi boyutta olursanız olun hep bir kalıpta olacaksınız. Ve bu kalıplar hiçbir zaman sabit ve stabil kalmayacaktır. Yeni dünyada eski sürümler uyuşmazlık sorunları yaşayarak kendilerini uyumlanacakları alanlara taşıyacaklardır. Bu alanlar onların ihtiyaç duydukları ve duyacakları ortamlarda kendi varlıklarını ya da yaşamlarını devam ettirecekleri alanlar olacaktır. Yeni bir mekan, yeni bir yaşam. Yeni dünyada eskiye yer yok. Eski dünyada ise yeniye yer yok. Bunun sebebi yeni sistem ile uyum sorunları yaşanması olmaktadır. Anlayamaması, kabullenmemesi ve dönüşmek istememesi. Çünkü halen eski sistem içerisinde kendisini tamamlaması gerek. Sadece algına format atarak yeni dünyada kendi yerinin olduğunu düşünüyorsan üzülerek söylemem gerekiyor ki kendini kandırıyorsun. Bedensel titreşimini yükselterek kendi kalıbını yeni dünya frekansı ile uyumlaman gerek. Algını dönüştürdüysen şimdi sıra seni taşıyan kalıbında. Düşüncelerin engin olabilir. Bu birinci adımdır. İkinci adım ise enginliği yayacak ve genişletecek olan kalıbını değiştirmende. Eski sistem algılarının ufak kırıntılarını taşıyor olsanız bile bu sizi karamsarlığa itmesin. Algının dönüşmesinin kolay olmadığı gibi kalıbın da dönüşmesi kolay değildir. Ve bu hemen olması gereken bir şey de değil. 2022 içerisinde kalıbınızın değişimini başlatın. Kendinizi programlayın, kendinizi hackleyin. Buna bir adım attığında ilerleyişinin hızı seni dönüşmeye ne kadar kararlı ve istekli olduğunu ortaya koyacak. Algınız yeni fakat kalıbınız eski ise bu zaten kendi içerisinde bir yol sonunun kanıtı ve göstergesidir. Kalıbı dönüştürmenin birçok yolu ve sistemi var. Bunun için hem kendiniz tarafından hem de işaretler yolu ile destekleneceksiniz. Önümüzde uzun olmayan zaman dilimleri mevcut. 2025 yılına kadar kalıbınızın tamamıyla değişmesi sizler için fayda ve yarar sağlayacak olandır.
Daha dirençli ve dinamik olmalısınız. Düşüncelerin oluşturduğu enerji kalıbınız yaymaktadır. Düşüncenin gücü kavramı bir gerçektir. Fakat bunun sağlanması, yani hayattaki gerçekliğe yansıması için o düşüncenin yayınını yapan merkezin sağlam olması gerekmektedir. Kalıbınız bir anten gibidir. Bir kapsama alanı vardır. Bu alan herkes için farklı seviyeler göstermektedir. Bu alanı genişletmek ve X odaklara sinyal yollamak ve onlarla etkileşime geçmek için bulunduğunuz kalıbı, kapsama alanı ve yayın alanı önemlidir. İnsanın frekans ve titreşim seviyeleri vardır. Buna daha önceki paylaşımlarımızda değinmiştik. Paylaşımlarımızdan yeniden erişebilirsiniz. Birçoğunuz frekans ve titreşim konularına mutlaka farklı kaynaklardan erişmişsinizdir. Bahsetmek istediğim mevcut frekans ve titreşim tanımları değil, onların nasıl artırılıp kullanıma alınması olacaktır. Şu anda mevcut bir frekansta ve titreşimdesiniz ve o doğrultuda yayın yapmaktasınız. Kendi mevcut titreşim seviyenizin dışında bir titreşim seviyesi oluşturup bunun yayınını yapabilirsiniz. İşte bu eski kalıp ile olabilecek bir şey değildir. Bunun için yeni bir kalıp ve algı gerekmektedir. Birçok kişi eski sistemi çoktan geride bırakmış. Fakat bunu algısal olarak yapmıştır. Bu yeterli değildir. Ya da bunun size yararı şu anda bulunduğunuz durum kadar yarar sağlamaktadır. Şu anınızda ve içinde bulunduğunuz halden memnunsanız bu videoyu izlemeyi hemen bırakın. Algısal dönüşüm yetmez ve size de çok büyük bir etkisi olmaz. Bunu yaşayanların %95'i deneyimleyerek bilir. Algısal olarak ilerlemiş birçok insan şu anda algısal bunalımdadır. Mevcut sistemi eleştirip ve kaçış yolu aramaktadır. Algısını yükseltmesi güzel ve güzel olduğu kadar da kendisi için bir sıkıntıdır. Bu konu aşırı uzun olduğu için doğrudan pas geçiyorum. Algısal bunalımdan çıkmanın yolu mevcut kalıbınızı dönüştürerek yeni dünyaya kendinizi hazırlamanızdır. Bu hemen pat diye olabilecek bir şey değil. Bu bile maalesef sancılı bir süreç oluşturmaktadır. Fakat bu sancılı süreç sonrasında sizi karşılayacak olan şeyin sizin yeni hak edişiniz olmasıdır. Kendinizi ileriye taşımak istiyorsanız ve şu anki mevcut kalıbınız sizi ancak buraya kadar taşıyacak seviyede size yardımcı olabilir. Bundan sonrası için size yeni bir kalıp gerekmekte. Peki bunun için ne yapılması gerekiyor? Yapılacak çok fazla şey var. Yapılacak şeyleri burada anlatmam mümkün olsa da bu saatlerce sürebilir.
Fakat bu çok uzun bir zaman gerektirmektedir. Herkes her şeyin en hızlı şekilde olmasını istese de maalesef bu asla mümkün olmayacaktır. Çünkü hem sistem hem varlık gelişimi ve de varlıksal program gereklilikleri önceliktir. Şu anda bulunduğumuz dünya bir ara dönem içerisindedir. Evet, şu anda bir ara dünyadayız. Her ikisi birbirinden ayrılacak. Sen eski senden ayrılıp yeni sene geçeceksin. Bu yeni dünyada mevcut frekans ve titreşimlerinle yaşam süremezsin. Ondan ötürü mevcut kalıbı dönüştürmek ve kendine format atman gerektiğini vurgulayarak dostane bir uyarıda bulunmak istiyorum. Kendine format atarak kendinin bir üst versiyonuna geçiş yap. Bu konuda tam olarak ne yapılması gerekiyor? Ve bu konuda tam olarak bir fikrim yok diyen dostlara bu konu ve süreçle ilgili videolar hazırlayarak destek olmayı düşünüyorum. Tabi bu konu hakkında yeni paylaşımlar ve konuyu derinleştirmemi istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtiniz ve bu videoyu paylaşarak daha çok kişiye ulaşmamızı sağlayınız. Yeterli talep gelirse bu konuyu derinleştirmek istiyorum. Bir sonraki paylaşımımda görüşmek dileğiyle, herkese sevgilerle.